Tı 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 tı, geberin Müslümanlar. Aa, ölüyoruz. Putperestler saldırıyor. Saldırın ta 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 ta. Saldırın, Allahu Ekber. Üçüncü Dünya Savaşı mı? Ne oluyor lan? Puh. Piçu. Abi yardım edin. <coughs> Puh. Da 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 da. Fıçı. Bu ne lan? Lan. Putperest. <laughs> Ne oluyor lan? Geliyorum. Allahu Ekber. Hı? Bu ne? Da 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 da. Ben geldim. Fıçık fıçık. Vın. Ben geldim abi. Kaçın. Puh. What? Watch up. Anne. Kaçın. Kos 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 kos. Allah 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 Allah. Fıçı. Yani ne oluyor? Yeter yeter yeter. <laughs> Ne oldu? Nyam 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 nyam. Lan bizi yiyecek bu. Vaa, tutun. Yakalıyor bizi. Ee. Abi burada ne yapıyorsun? Nyam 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 nyam. Allah. Gidiyorum. Tuttum seni. He? Ne bakıyorsun öyle tipsiz? Çık çık. Abi sen bunu tahmin etmedin mi? O sırada Salman Sonmen izliyordu. Başlatırım seni animene. Sen kal buraya. Puh sana. Çık çık. Yo yeter anı. Bütün bölüm ağzıma sokuyorsun. Ben sokarım. Gerisi yalan. Dı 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 dı. Ne? Anne. Allah puh. Ah kafam. Puh, puh, puh. Allah çık. Kim geldi lan? Aa saat kadın ne yapıyorsun? Ne oluyor burada ya? Ne bileyim abi. Çık çuk. Bombalama isteti başlatılıyor. Sonra tekrar denemeyin. Ne bombası? Hepimizi öldürecekler. Dıt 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 dıt. Lan. <laughs> Bu perezler geliyor. Ne yapacağız oğlum? Bu ne ya? Bıktım sizden. Bir şey yapmamız gerekiyor. Dur. Dur bakayım. Sana güç vereceğim. Bak iman gücü. Allahu Ekber.
Allah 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 Allahu Ekber Allah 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 Pçuf ah. Ne oluyor oğlum ya? Bu ne? Pçuh. Ya bomba geliyor, bıktım sizden. Lan. Oğlum ne oluyor? Dur bakayım. Vın. Dur dedim. Lan. Çık çuk. He. Çok. Sonunda be. Eli kurusu var mı? Bir saniye sen. Abi aklıma bir şey geldi. Bak bu. Vın dı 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 dı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Tık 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 tık. Dünyayı kurtarıyor. Piçuh. Biz geldik.